Geçmişte yaşadığımız korku, taciz, sözlü ve bedensel şiddet, istismar, fobiler, anne ve babadan yeterince sevgi, ilgi ve şefkat alamamış olmak gibi duygular vücudumuzda birikir. Öğrendiğiniz olumsuz davranışlar, sözler ve olaylar zihninize kök inanca dönüşür. Bunlar temizlenmediği sürece hayatınızı yoluna koyamazsınız. Sürekli bir kısır döngü içerisinde dönüp durursunuz. İlişkileriniz yolunda gitmez. Kendi değerinizi idrak edemezsiniz. Belki aldatılırsınız. Yaşadıklarınıza anlam veremezsiniz. Parayla aranız bir türlü düzelmez. Para gelmez ya da hemen gider. Bu noktada yapılması gereken kök inanç ve korkuların temizlenmesidir. Temizlenip özgür bir yaşama, yeni bir sayfa açmaktır. Sizler de çözüm arayışındaysanız en kolay ve en uygun şekilde çözüme ulaşmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.